Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'ın yeni bölümünü çekeceğim. Üçüncü bölüm oluyor herhalde bu. Evet, üçüncü bölüm oluyor. Girsin şu bir. Aa, bir dakika, bir şey unuttum. Şuradan hemen. Nerede? Ha. Tamam. Oldu. Ha, tamam. Şuradan direkt dünyamıza girelim. Arada bazen böyle donmalar olabiliyor. Ama Minecraft'ın kendi beklemeleri. Normal şeyden değil. Dünya oluşturuluyor mu diyor. İskelet miskelet bir şey diyor. Aha, dünyanın buraları yüklenmemiş bu çanklar. Şu iskeletten birazdan yanacağım, göstereceğim sana. Yanmadan öldü. Kaç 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 kaç, patlayacağım. Niye patlıyorsun orada? Belki orada benim itemlarım vardı. Geçen şey ölmüştük. Oraları kayıt altına alamadım çünkü sabah olmasını bekliyordum. O yüzden demir itemlarımı galiba bulamayacağım. Çünkü bu köylerden birinde kaybettim. Diğer köye baktım yoktu. Bir de bu köye bakayım dedim. Allah! Düştüm anam, düştüm. Tekrar aha. Seni nasıl alacağım? Ama envanterimde hiç odun da yok. Şansa bak ya. Oha! Ama gerçekten oha şimdi. Aa, bu ne ya? Çok fazla şey var.
Ama aşırı fazla. Anlam veremiyorum şu an. O kadar çok demir o. Aa, dur şuradaki şeyleri alalım. Geri çıkarken bize yardımcı olur şuradaki topraklar. Ay suya düştük. Şöyle kıralım, hiç taşımı ziyan etmek istemiyorum. Şurada toprağımız vardı, evet. Heh, tamam. Şuradan birazcık odun kazmam lazım. 3 tane mi? Yok. Bu kadar bana yeter. Tamam, şimdi direkt bir tane şey yapacağım. İnşallah diğer demir itemlarımı da bulurum. Şuradan taş kazma yap. Çabuk çok seri bir şekilde. Hemen şuradaki şeye gireceğim. Buramız mıydı? Yok. Şurada bir tane tarladaydı. Evet burasıydı. Oo, burada da demir varmış. Ana, aşırı fazla demir var. Şu ileride meşalem olsaydı size demirleri gösteririm. Bakın şurada da var. 6 tane oldu demirler. Şurada da var. 8. Ay 8 diyorum. Alttan sonra 8. Bu demir mi? Evet. 7, 8, 9, 10 tane dur. Bakayım kaç tane oldu? 10 tane oldu. Şurada bir tane daha var. Aa, şurada bir tane daha varmış. 12 oldu.
Aa dur, şurada da mı var bir tane, ben mi yanlış gördüm? Hayır, değilmiş. Ha, üstten şey geldi. Kömür kazdık galiba. Kömür kazdığımızdan geldi herhalde. Şeyler kalmadı. Çok az da taşım kaldı. Aa, taşım varmış birazcık. Heh, sonunda ya. Sonunda çıktım şuradan. Dur şunu alalım. Tam 12 tane demir çıktı. Keşke diğer demir itemlarımı da bulabilseydim. Şurada demir var mı? Galiba biz buradaki demirleri sömürmüştük. Evet. Burası bizim sömürdüğümüz mağara. Diğer mağaraya bakmamışız. Nasıl diğer mağaraya bakmadım bilmiyorum. Şuraları sömürüp de. Aha, burada da vardı, evet. Burada da aşırı fazla var. Allah'ım, demir zengin oldum. Burada da vardı. Ama bakın şurada da bir sürü var. 14, 15, 15 oldu şimdi. 16, 17, 18 oldu. 19, 20 olmadı. 19 tane. Şu an 19 tane var. Oo. Oo. Bence arkadaşlar bunlarla demir item yapmayacağım. Birazcık daha geliştirip tam 24 tane şeyim olursa tüm full demir set yapabiliyorum. Demir set yapmayı tercih ederim.
Birazcık daha demir kasacağım o yüzden. Demirci olsaydı bu köyde demirciler vardı. Şuraya baktığımız yer mi? Evet. Daha çok demir arayacağım. Bakın arkadaşlar, hem şurada köy var hem de burada köy var. Şunu bir silip böyle kalacak. Ha, şurada iskelet var. Dur, koş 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 koş. Gel buraya adamsın iskelet. Sen demek bana vurursun. Sana o kadar fake attı. Anam gel lan buraya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah ne verdiyse ya hak. Aha, iki vuruşta öldü. Oo, buradakilerin hepsi olmuş. O 10 tane olmuş. Şunları da alacağım. 22 tane oldu. Bir tane şeyci köylü bulursak bize zümrüt verebilir bunlar karşılığında. Hemen zümrüt kazanacağız. Şuradan bir tane köylüyle takas yapalım. Burası benim tarlam olsun mu? Bundan sonra burası benim tarlam.
Tamam. Yine mi gece oluyor? Hayır. Sadece bir tane koyuna ihtiyacım var. Gerçekten sadece bir tane, çok istemiyorum. Şundan bir de şey çıkıyormuş, tavuk. Allah'ım inşallah tavuk çıkar. Çıkmadı. Yumurtlasana kardeş, belki senden de çıkar. Yumurtlamayacağın gibi. Oğlum. Heh. Sonunda sabahtan beri vurmaya çalışıyorum. Zombi gel lan buraya. Ama yanında şey de var. İki kişi dalanıyorsa dalın. Sen gittin örümcek. Seni öldürdüm. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Gece oldu. Son piler gelecek. Beni korkutacaklar. Son pilerden çok korkarım. Bu evi kim yaptıysa nasıl girecek buraya köyleri Allah aşkına ya. Bu evi hangi köylü mimar yaptı? Buraya hiçbir zombi gelemez. Şunu kırdığım an ev zifiri karanlık olacak. Daha mantıklı bir yere koyalım mesela. Şurası tüm evi aydınlatır şu meşale. Bakın. Zeka var mesela. Geleceksin. Yani ki buraya yapan köylü şuraya koymuş. Görüyor musun? Burası karanlık. Ama tam ortaya şöyle koyarsak. Aha bakın görüyor musunuz? Her yer aydınlık. Alperen'den minik taktikler. Bu gece burada kalmayacağım. Canavar avlayacağım. Havai fişek şey herhalde bu. Şeysi. Havai fişek şeysi. Şu demirleri ısıt diyenler vardır. Haklısınız. Ama demirleri ısıtmak için fırın lazım. Fırın yapmak için tahta lazım. O yüzden şuranın kenarındaki tahtaları kıracağım.
Şuradan yapalım. Tamam. Haydi. Şuradan direkt şunu kıralım. Heh. Bismillah. Hadi şuradan bir tane crafting table'ımız varmış zaten. Buradan bir tane şey yapacağım. Boşuna şey kazdık. Ama onlardan da işte yakıt yaparız diyeceğim de kömürümüz var zaten. Şuradan direkt şunları ısıtalım. Niye? Ha. O şuraya konuyordu. Bunun ısınmasını bekleyeceğim. Kendime bir tek bot yapmayacağım. Daha o zaman kendime bir tek şey yapmayacağım. Ne deniyordu ona, kask. Her şeyim olacak, kask olmayacak. Kask için de 4 tane daha lazım olacak. Hadi. Olsun bunlar. Yemeğimiz şey, zümrüt önemli değil, o yüzden ekmek yapacağım bunlarla. Sınırsız ekmek işte. Dur sen şimdi kaç tane lazım oluyordu onun için? Bir tane şey için 6, 7, 8 tane lazım. Bir tane göğüslük yapmak için. Tamam, şunlarla hemen bir tane göğüslük yapalım. Heh. Demir göğüslüğüm var artık, bana hiç kimse karışamaz. Burada böyle sonsuza kadar sabahın olmasını mı bekleyeceğim? Sen de ol. Botlarım da var. Şöyle yapalım.
Neredesin Steve abi? Steve abi nasıl çağırıyorduk? İşte Steve'in olması lazım kardeşim. Hı. Aslında şöyle basıp tutarak da giyebilirim ama böyle daha havalı oluyor. Şimdi şunlar. Aa, şey gitti. Şunları bir yapayım. Şuraya koyalım. Şunlardan da pantolon yapabiliyoruz mu? Yok. Şimdi yapabiliyoruz mu? Pantolon yapmak için ne lazım? Ha, yapabiliyormuşuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane lazım. Vii. Vii. Nasıl ya? Neyse şöyle giyinelim pantolonumuzu. Bir tek kafa kaldı. Kafalık. Ne deniyor ona? Kafaya takılan şeysi. Acaba şalkır nasıl yapılıyor? Şalkırın direkt kendisi böyle yapılıyormuş. Kolay. Bu ne? Deniz kalbi miydi onun adı? Yok. Dur. Table yazalım, belki çıkar. Ne onun adı ya? Ben bilmiyorum. Neydi onun adı? Çok havalıyım. De demir kılıcım olsaydı, demir kafalık da olsaydı. Aslında demir kafalığın olmasına gerek yok. Böyle de çok havalıyım. <laughs> Elimde şu an sıfır ekmeği dolaştırıyorum. Çok garip. Üzerine iki kere basılı tutunca da tüm ekmekler birden geliyor. Şu an sıfır tane ekmeği dolandırıyorum. Bir tanesine basılı tutunca da hepsi geliyor. İki kere dokununca. Aa, yine yapabilirim.
Sabah olacak mı artık ya? Ha, oluyor oluyor. Dur biz bir dışarı çıkalım. Burada ne çok yağmur yağıyormuş. Sabahları hep yağmur yağıyor. Hemen şunlarla kendi tarlamı geliştireceğim. Bir tanesi kaç tane yiyor? Ana şuna bak. Bir tane yapmak için. Burası hangi köydü? End portalının olduğu köy mü? Evet. End portalına tekrar girmek istemiyorum. En son çok zor çıkmıştık. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna gelelim. Kanalıma... Oo, dur şunları toplayayım öyle gelelim. Çok fazla olmuş. Şunları bir toplayayım, videoyu öyle kapanış yapacağım. Aşırı olmuş. Şunu şöyle alalım. Kaç tane olduğunu görelim. Şu olmayanları da kıracağım. Hepsini aynı anda yapayım. Hepsi aynı anda büyük olsun. Şunları da kıralım. Şurada da var, görüyor musunuz? 25 oldu.